Bura bak. Gel sorayım.
Ha.
Gel sorayım.
Tamam, orada dedik ya, oradan çekiyor bu boruyla beraber oradan çekiliyor. Ondan sonracımına aşağıdaki DOBROVODA fabrikasına, yani ki maden suyu tesislerine su yollanıp orada işlenip bütün Makedonya'ya dağıtılıyor. Ayrıyeten Cemal kalkıp söyledi, Avrupa'daki bazı devletlere de bu suyun gönderildiğini söyledi. Ben Makedonya'da şey Almanya'da ben daha görmedim ama Dobrovo'da gerçekten iyi bir su. Şu gördüğünüz su şifa dağıtıyor. Ayaklarından problemi olan, sakatlık, ağrı, sızı olanlar buyursun buraya gelsin.
Oo, soğuk.
Makedonya Kratovo kasabasına bağlı olan Filipovci köyü. Buraya gelsin, bu suyun içine iki hafta girip çıkan ama suyun sıcaklığı dayanması lazım. Hemen iyileşiyor.
Good water yazar, good water yazar.
Ha?
O suyun adı.
DOBROVODA Makedoncası.
Dobra voda, good water. Var, her bir dükkanda Almanya'da da var.
Gut Wasser. Yok, ben baktım.
Var ya. İşbirliği de var. Şu, e, ne?
Dobrovo'da var mı? Hii, kaç lira?
Şveyçarya var, Fransa var.
Koku para be.
E, ne bileyim ben orada Fransa'daydı beş yedi frank.
Var mı Ali? Var var.
Ha.
Yandım.
Var mı?
Var mı? Vallahi şu küçücük boru var ya. Eskiden burada havuzlar vardı. Burayı Zingo satın aldıktan sonra kendisine fabrikasına buradan su yolluyor. Ama bu boruyu yine bırakmış burada. Yine de bırakmış. Biz geldik, benim iki sefer ameliyat oldum belimden. Bir sefer, iki sefer ayağımdan ameliyat oldum. Vallahi bu suyu geldim içine girdim çıktım, dayanamıyorum.
Lazo.
yetmiş seksen derece sıcaklığı var bu suyun.
Çok sıcak dayanamayacağım ya.
Nane nasıl tutar?
Hı.
Aç boşka. Ha nerede son takı?
Şimdi yedi.
Benden garantisi.
Oo.
Buyurun Kratova'ya, yani Makedonya'nın Kratovo kasabasına, Kumanova'ya yakın olan Kratovo kasabasına gelin. Eğer romatizmanız varsa, beliniz, bandşaybe probleminiz varsa, ameliyat olduğunuz ağrılarınız dinmediyse buyurun buraya gelin. Bu küçücük gölün içine girin. Eğer iyileşmezseniz suratıma tükürün.
Koyacağım mı internete? İnternet.
Koyacağım. Facebook aynen bunu koyacağım. Yalnızca Wohnwagen'le gelmenizde fayda var. Çünkü Kratovo şehri kasabasında şey, pansiyon veya otel bulunmamakta. İşte onların da bir problemi o. Eğer Wohnwagen'le gelirseniz Wohnwagen'de kalırsınız hatta ve hatta buraya kadar Wohnwagen çekebilirsiniz.
Oo.
Yukarıda bir köy var. O köyden doğru Wohnwagen'i buraya gelip burada iki hafta kaldınız mı gerçekten sapsağlam olarak Almanya'ya dönersiniz.
Cadê o hey? Rufo, cadê o
Hadi eyvallah.